Çekirge ile Karınca. Güzel bir yaz günü bir çekirge yemyeşil kırlarda, çayırlarda hoplayıp zıplıyor, şarkı söylüyordu. O esnada kan ter içinde kalmış bir karınca yiyeceğini sırtlanmış evine götürmeye çalışıyordu. Çekirge karıncaya seslendi.
Öyle ıkına sıkına yük taşıyacağına neden gelip de benimle şarkı söylemiyorsun?
Karınca taşımaya devam ederek cevap verdi.
Neden olacak? Kış için yuvamıza yiyecek taşımaya yardım ediyorum da ondan. Tavsiye ederim. Sen de benim gibi yap.
Çekirge bu söze kahkaha atarak karşılık verdi.
Kış nerede, biz nerede? Şimdi yaz. Daha kışa dünya kadar vakit var. Ne diye daha şimdiden o kıymetli canımı sıkıntıya sokayım?
Bu sözlere hiç kulak asmayan karınca yiyecek taşımaya bütün yaz boyunca devam etti. Nihayet kış gelip çattı. Çekirge o müthiş soğuk yetmiyormuş gibi bir de açlıkla savaşırken karıncalar yaz boyunca taşıdıklarını yiyerek günlerini sefa içerisinde geçirmekteydiler. Çekirge karıncaya gitti, üç beş buğdaydan ne çıkar gelecek mevsime kadar birkaç tane borç istedi. Karınca bu ricaya çıkıştı.
Ne yaptınız yaz boyunca?
Ne mi yaptım? Saz çaldım, saz.
Ya öyle mi? Demek ki siz yazı fazla geçirdiniz. Şimdi de oynayın biraz.
Bu masal bize zamanında ihtiyacımız için çalışırsak zamanı geldiğinde hayatımızı daha kolay idare edebileceğimizi göstermektedir.